Bilal. Bilal. Ay yıkamacı mı bunlar? <laughs> Yok artık. Abi, bakar mısın be? Buralı mısın sen?
Evet, buralıyım.
İyi, güzel. Şey tanıyor musun? Ahu'yu. Bilal'in sevgilisi hani. Burada mı oturuyor?
He, şu köşeye dön. Orada dükkanı var. Fotoğrafçı. Görürsün. Tamam.
Ahu'ya mı baktın kızım sen?
Ha, Ahu değil mi? Ahu mu o?
Dur bakayım. Sen nereden tanıyorsun Ahu'yu?
Tanımıyorum ki.
E tanımıyorsun da ne bakıyorsun kızım o zaman? Resmi çekineceksin.
Çok şanslı bir kız. Ona bakıyorum. Güzelmiş de ha.
Güzeldir benim kızım. Başka ne olacaktı?
Sadece güzel olacaktı mesela. Ama bahtsız olacaktı. Sevecekti. Ama sevilmeyecekti mesela.
Ne diyorsun sen be?
Ama o hem güzel, hem seviliyor, hem seviyor. İşte öylesi pek olmuyor be ablacığım.
Konuşacak bir şey yok dedim abi.
Anlatmam lazım Bilal. Bilal. Bilal bir saniye beni dinler misin?
Sibel!
Bilal ben buradayım.
Sibel neredesin? Mekanı keşfe mi çıktın kızım?
Bilal.
Telefonu mu aldı acaba?
Bilal niye Sibel deyip duruyorsun?
Merak ediyorum.
Bilal bir yüzüme bakar mısın bir saniye?
Sibel neredesin kızım? Öldüm meraktan. Tamam mekandayım ben. Mekana gel.
Canımı yakmaya çalışıyorsun sen.
Ya.
E niye o zaman Sibel deyip duruyorsun? Ben burada...
Sibel beni seviyor çünkü. O beni seviyor.
Ben de seviyorum.
Yalan! Demeyin lan artık yalan, yalan! Sen Ecevit'i seviyorsun.
Hayır.
Sevinsen ona gidiyorsun, üzülsen ona gidiyorsun. Onu seçtin işte, onu seviyorsun.
Bilal, bak iki saniye dinle beni ne olursun. Ben Ecevit'i seçtim çünkü bir şey yapamazdı. Dedim ki Bilal'in yanına gidelim, senin cezanı versin, yemin ederim. Allah belamı versin, öyle dedim.
Ağlama. Ağlama ne olur ağlama, kıyamam. Ağlama bak biz anlaşma gibi bir şey yaptık biz seninle. Ecevit burada yokken beni sevecektin. Yoktu o burada, gitmişti.
Bilal, Bilal, ben seni seçtim, yine seni seçerim.
Ama gelince sen hep benim yanımda kalsan ne fark eder? Sen Ecevit'i seçtin.
Hayır, ben seni istiyorum, ben seninle olmak istiyorum, ne olur.
Abi bin kere de beni seçsen. Aşk sizi seçmiş.
Deme böyle. Deme öyle.
Çok canım acıyor. Benim çok canım acıyor. Ne olur yapma bunu bana artık, git bırak git.
Ben seni bırakmam. Ben seni bırakamam.
Ben bırakırım o zaman. Bitti git.
Bilal.
Git dedim.